Bu konuya lütfen dikkat. İstanbul'da trafik kazalarında 10 yılda 3720 kişi öldü. 227 bin aşkın kişi yaralandı. Türkiye istatistik verilerinden derlenen bilgilere göre mega kentte 2013'ten bu yılın Eylül ayına kadar geçen yaklaşık 10 yıllık süreçte 166.467 yaralanmalı ve ölümlü trafik kazası gerçekleşti. Bu dönemde ülke genelinde ise 11 milyon 30 bin 530 trafik kazası yaşandı. Söz konusu kazaların büyük bölümünü maddi hasarlı kazalar oluştururken 1 milyon 726 bin 471 yaralanmalı ve ölümlü kaza meydana geldi. Türkiye'deki trafik kazalarının %15'i ölüm veya yaralanmayla sonuçlandı.
Teşekkür ederim.